Merhaba arkadaşlar. Hastalığımı nasıl öğrendiğimi, neler yaşadığımı ve ne gibi zorluklardan geçtiğimden bahsetmek istiyorum biraz size. Ben Sürat Kargo firmasında çalışmaktaydım. Yaklaşık 6 aylık bir süreç içerisinde oldu bu. Boyun bölgem ile omuz bölgem arasında lenf bezi denilen bir bölgede fındık kadar büyük bir şişlik vardı. Çalışırken arkadaşlarımın söylemesiyle fark ettim bunu. Fındık kadardı o şişlik ama ben bunu önemseyip hastaneye gitmedim. Daha sonralarında ise bu gitgide büyüdü ve başta ceviz kadar sonra yumurta kadar bir büyüklüğe geldi yani bayağı büyüdü. Büyüdükten sonra artık şüphelendim, ben de hastaneye gittim. Daha sonra ise doktorlar lenfoma kanseri olabileceğimi söylediler ve biyopsi örneği aldılar o şiş olan bölgemden. Bunun yeterli olmayacağını söylediler bana ve büyük bir şey olduğunu, hemen ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Daha sonra ise bir hafta sonra ameliyat için bana sıra verdiler. Ameliyat günü geldim. Ameliyatımı oldum. Bu ameliyat olmamın sebebi de yani kitleyi buradan almalarının nedeni de o teşhisi koymaktı amaçları. Koymakmış daha doğrusu. Neyse o parçaya Ankara'ya gitti ve 15 gün boyunca patoloji sonuçlarını bekledim. Bu sürede ben hastaneye gidiyorum. Muayene oluyorum ameliyat olduğum bölge için. Daha sonra ise raporlarım geldi, patoloji sonuçlarım geldi ve korktuğum başıma geldi daha doğrusu. Lenfoma kanserine yakalanmışım. Ve hangi evrede olduğunu bilmediğimiz için doktorum beni Ankara'ya gönderdi. 2 aylık bir süreç bu tabii ki. 2 aylık süreçte de neler yaşadığımdan bahsetmek istiyorum size biraz. Patoloji sonucumu beğenmedi. Ankara'ya Hacettepe Hastanesi'ne yönlendirdi beni. Oraya gittim. Daha sonra ise PET içinse Başkent Hastanesi'ne gittim. Bulunduğum hastaneden omzumdaki kitleyi alıp Hacettepe Hastanesi'ne götürdüm. Burada patoloji bölümüne verdim ve onun raporunu bekledim. Daha sonra ise Başkent Hastanesi'ne gidip PET çektirmek için sıra aldım ve girdim yani. Zor bir süreç yani gerçekten arkadaşlar, yani o kadar zor ki gerçekten Rabbim kimsenin başına böyle bir hastalık vermesin yani, çok zor. Her neyse, bu PET sonucunu da çektirdim. O PET denilen şey de gerçekten inanılmaz derecede böyle hani basit bir şey değil yani. Size 1,5 litrelik suyu alıyorlar, içine ilaç katıyorlar ve içiriyorlar. Tadı çok iğrenç bir şey yani. Ona içirdikten sonra iğne vuruyorlar size ve onun PET, o makine, o cihazın içerisinde yarım saat bekletiyorlar size. Ve yani gerçekten sıkılıyorsunuz, bunalıyorsunuz.
Her neyse, ben böyle bir zorluklar yaşadım. Allah'a şükür şimdi bunların üstesinden geldim. Şu an tedavi aşamasındayım. Size böyle bir şey çekmek istedim. Daha bahsedeceğim şeyler var. Onları da hemen söyleyeceğim şimdi. Videoyu bitirmeden önce. Sonuçlarım geldikten sonra PET sonuçlarım ve Ankara'ya gittim. PET sonuçlarım ve patoloji sonuçlarım geldikten sonra Bolu'ya hastaneye geldiğimde ise hangi evrede olduğunu söyledi doktor ve hani ne gibi yollardan geçeceğimi, ne zorluklardan geçeceğimden bahsetti. Tedaviye başlamadan önce saçlarımı kestirmem gerektiğini, işte titiz bir şekilde beslenmem, ayrıca bulunduğum yerinde ev içerisinde titiz olmasını, temizlik açısından temiz olmasını istedi daha doğrusu. Her şeyin böyle titiz olmasını söyledi. Her şeyime dikkat etmemi gerektiğini söyledi. Daha sonra ise tedaviye başlamadan önce bana bir gün verdi ve ben o gün gittim. O gün gittiğimde ise tabii ki korona aşısı vurulmamıştım. Korona aşısı vuruldum. Yaklaşık bir 10 gün onu bekledim. İlk kemoterapiyi almaya gittikten sonra başladım ve bu süre içerisinde kilo aldığım için ilaçlarımın dozu arttırıldı. Doktorum arttırdı ilaçlarımın dozunu. Yaklaşık bir 5-6 saatlik bir ilaç alımı oldu. Tabii ki bu süreçte yoruluyorsunuz arkadaşlar. İlacımı aldıktan sonra 10 günlük bir nasıl söylesem ağrınız sızınız olabilir. Mide bulantısı, baş ağrıması ve buna benzer şeyler olabilir. Ben de şu an tedavi aşamasındayım. <clears throat> Böyle şeyler yaşadım, size bunları anlatmak istedim. Bundan sonraki tedavim süresi boyunca yaşadığım şeyleri size anlatmak istiyorum. Tekrardan bu hastalığa yakalanan insanlara çok geçmiş olsun diliyorum. Hepiniz inşallah bu hastalığı yeneceksiniz, atlatacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum size. Allah'a emanet olun.